Fight or be forgotten!
Agalarım herkese selamünaleyküm, nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Ben MORFIX, bugün sizlerle beraber bomba gibi yaptığım hassasiyeti göstereceğim. Gelmiş geçmiş en iyi hassasiyetlerden biri olabilir, hatta onlardan da daha iyi olabilir diyeceğim. Sıfır sekme bomba gibi hassasiyet yaptım sizlere. Umarım beğenirsiniz ve bu kadar emeğimize karşı aşağıdan like atıp ve abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Bu videoda bomba gibi bir like gelirse çok ama çok sevinirim. Ve bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açılmıştır. Haberiniz yoksa da söylemiş olayım. Açıklama kısmında linki vardır. Haberiniz olsun, gelip oradan katıldıktan sonra VIP rolünü alabilirsiniz. Haberiniz de olsun. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Eğer oyuncu falan isterseniz oyuncu bulmak ve diğer oyunlarda oyuncu bulmak isterseniz orada vardır. Çekilişlerimiz orada olacaktır. Haberiniz olsun. Ve daha çok şey vardır, haberiniz olsun. İsterseniz bir gelin göz atın derim. Şu anda da Instagram çıktı. İsteyen kişiler oradan gidip takip edebilir. Eğer sorunuz falan olursa oradan da sorup veya yorumlarda tekrardan sorabilirsiniz. Haberiniz olsun, cevaplayacağım. Sizlere çok bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. Şimdi
This is the time! The World Ender is here! Come! Let me kill you! 1,000 times isn't enough! Aspect of change! Now you die! Silence! Challenge me, mortals! I will sever your limbs! I will carve your souls!
Şimdi ben hassasiyet göstermeyi unuttum. Hassasiyet.
They'll be calling me royalty.
Arkadaşlar aşağıdan abone olursanız biliyorsunuz ki kanalımızın %95'i abone değil hala. Eğer abone olmadıysanız bir bakın, kontrol edin. Eğer olmadıysanız abone olun. Bir tane like yapıştırırsan aşağıdan da çok ama çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.